Robot teknolojisinin saç ekimi işlemlerinde kullanılması daha hassas, doğal ve etkili sonuçlar elde edilmesine olanak sağlayabiliyor.
Saç ekiminde hesaplamalar bu işin en önemli kısmı. Çünkü çok değerli bir verici alan var ve bunu optimal şekilde kullanmak lazım. Bunu tamamen matematiksel hesaplama sistemleriyle yapabilirsiniz. Onun için de santimetre karede kaç folikül var, folikül başına düşen saç teli sayısı nedir, saç telinin kalınlığı nedir? Çünkü üst bölgede ve alt bölgedeki saç teli kalınlıkları bile farklı. Siz o kapatıcılığı, oradan kaç tane folikül alabileceğinizi hesaplarken matematiğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Yoksa aksi takdirde bunu düzgün yapmazsanız işte donörde sınırlı sarıda olan donörü iyi kullanamayız. Bazı alanlarda işte seyrekleşme, böyle yama görünümü elde ederiz.
Saç ekiminde kullanılan robotik tarayıcı sistemleriyle daha doğru ve verimli sonuçlar elde edilebiliyor.
Biz bunu eskiden manuel olarak yapıyorduk. Tek tek santimetre kareye bakıyorduk dermoskoptan, saç kalınlıklarını mikrometreyle ölçüyorduk ama sağlıklı bir değerlendirme yapmanız mümkün değil. Onun için robotik tarama sistemlerinin önemi arttı. Bu da ülkemizde, yani Türkiye teknoloji alanında da aslında dünyada liderliği çekiyor bu konuda. Robotik tarama sistemleriyle siz donör bölgesini tarayabiliyorsunuz. Santimetre kare folikül sayısını, hatta işlemden sonra bunu tekrarlayarak santimetre kareye kaç tane folikül ekilmiş, bu robotik tarama sistemleriyle bunu sayabilirsiniz. Robotik sistemin eğitimi için de yapay zekaya ihtiyacınız var. Onun için teknoloji ve matematik aslında saç ekiminin çok ayrılmaz bir parçası. Bu zamanla zaten bütün dünyaya bu şekilde yayılacak.
Saç ekiminde kullanılan robot teknolojisi saçın doğal sıklığını ayarlamaya ve daha estetik sonuçlar elde etmeye olanak tanıyor.
Siz işlemden sonra hastanıza santimetre kareye kaç tane folikül ekildiğini ve sıklığının hastayı tatmin edip etmeyeceğini hesaplayabiliyorsunuz. Böylece sıklığınızı ona göre ayarlıyorsunuz. İkinci problem de donör bölgesinde belli bölgelerden alınıp onu homojen bir şekilde dağıtılmadığı zaman yine de donörde, yani verici bölgede istediğimiz dağılımı elde edemiyoruz. Bu robotik hesaplama sistemi de yapılan işlemin ne kadar sağlıklı olduğunu hem hastanıza hem size, bu işlemi yapan kişiye gösteriyor. Bir otokontrol sağlıyor sizde ve sonucu doğal olarak etkiliyor bu da. Yani tabii ki bütün bu hesaplamalar bir doktor tarafından bir doktor gözetiminde yapılması gereken işlemlerdir. Hani bunu doktor olmayan bir insanın yapması, yorumlaması mümkün değildir.